Yeni yandım.
Beni bir dinle bir. Beni dinle bir. Bak şişkoluktan dolayı karaciğerim yağ bağlamış.
Evet.
Ve
Salak zaten benim, zaten benim oğlum bir
Ayberk'in direkt karaciğeri yağdır amına koyayım.
He.
dakika bir dakika. Senin yeni ba- yağlamış. Benim yedinci sınıftan beri yağlı zaten.
Ya bu nasıl bir rahatlık ya?
Eee
Koymuş yani Ayberk bir sıfır önde açtı.
Ben evde
sik,
Koymuş, Ayberk
ben
oğlum sikmişim
koymuş.
ben dünden beri evde tripteyim orospu çocuğu amına karaciğerim yağ bağladı diye.
seni amına koyayım. Oğlum benim on yaşından beri yağlı. Üçün hastanede yattım amına koyayım ben bunun yüzünden.
Sikmiş amına. Oy bir de hastane.
Hiç peki şey müdahale yani var mı bir gelişim?
E sik amına korum yeniler ya bir şey olmaz.
Tamam diyetisyen Ayberk ben şu an buranın diyetisyeniyim.
Tamam.
Ee, Order diyet listesini okuyor. Ben de sana diyet listeni hazırlıyorum şimdi. Buyur.
Tamam hazırım.
Kanka salı günü uyandım. İki haşlanmış yumurta, bir dilim peynir, domates, salatalık, yeşillik, beş tane zeytin, iki üç tane ceviz, iki dilim ekmek.
Tamam. Tamam ben sana söylüyorum.
Tamam.
Ee, yumurta okey.
Evet.
Ee, ondan sonra öyle ceviz mevi böyle top mop işlerine girme, sikerim senin belanı bak. Benim canımı sıkma. Ondan sana demiyorum kanka, sen dur be.
Ba- bana mı orada mı diyorsun? Ha.
C- e, yumurta, yeşillik de okey. Çayını mayını içiyorsan bir tane falan iç onu.
Tamam.
Devam et gününe.